Evet arkadaşlar, bugün tatilimizde Belinay'a seksek aldık. Bakalım bunu nasıl kuracağız, nasıl yapacağız? Onu Belinay'dan öğrenmeye çalışacağız. Tamam mı Belinay?
Tamam.
Evet.
Birden mi baş?
Evet Belinay, şimdi nasıl yapacağız? Sen bize anlatarak yap, yapalım bakalım. Bunlar ne oluyor Belinay? Bunlar ne oluyor?
O atılıyor.
Taşları mı onlar?
Evet, taş.
Evet, seksek taşlarıymış. Şimdi evet, birileri öyle yapıyoruz. Ben de yardımcı olayım mı sana?
Bekle. İstemem istemem, kendim yaparım.
Ama ben de yardımcı olmak istiyorum. Belki zorlanabilirsin bazı yerlerde.
Evet, yardım edebilirsin.
Edeyim mi? <laughs>
Evet.
Evet. O zaman duruyoruz. Evet Belinay. Şimdi kurulumunu bize gösterecek. Hadi bakalım Belinay. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben de yardımcı olayım sana. Sen bak <clears throat> böyle biraz ortalayalım. Sen kalk ayağa bir. Sen bana bunları ver. Ben de sana onları kurayım.
İşte böyle diziyoruz arkadaşlar.
Bak bu böyle. Evet. Bak şimdi bunu çık, geri çık ama bak sen ayağa kalk bir.
Evet, ben biliyorum, buraya kuruyorum.
Evet. Sen hadi bana ver. Ben de sana dizeleyim böyle.
Dört.
<laughs> Neymiş bu?
Dört.
Dört. Evet. Tamam. Bu da böyle. Tamam. Şimdi ne geliyor dörtten sonra? Kaçtı? Beş miydi acaba?
Beş değil.
Evet. Beş.
Beş.
Evet. Beş. Beş. Evet. O zaman bir dakika. Bakalım. <clears throat>
Yorumlarınızı izliyor mu?
Nasıl?
Yorumlarınızı izliyor.
Evet. Evet. Bak o zaman bak benim ayağa kalkman gerekiyor. Sığmadığımız için. Evet. Bak gördün mü? Bunu buraya.
Ben sana bunu göstereyim.
Bak. Altı da buraya. Değil mi?
Bunu, bunu göstereyim ben de sana.
Ha, sen öyle göstereceğim bana. Tamam. O da olabilir. Altıdan sonra hadi biliyorduk ama sayıları. Yedi. Değil mi?
Ben bunu biliyorum ya. Burada yedi var.
Evet. Yediden sonra hadi sayalım.
Bir,
Bir, iki,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
beş. Yediden sonra
Tabii ki de sekiz.
evet. Evet. Sekizi de buraya koyuyoruz.
Yanına da, yanına da koyuyorum.
Yanına ne koyuyoruz?
Baba ters çevirince ne oluyor?
Ne, ne oluyor?
Bir, bir şunu çıkartıp bana ver be.
He, ters çevirirsek bunu altıya benziyor değil mi?
Evet.
Evet bak. He, evet.
<laughs>
Ama bu dokuz. Tamam mı?
Dokuz.
Evet. Şimdi dokuzdan sonra
<laughs> O diğerinde ben kalkıyorum.
tamam, hadi sen dur buraya gel. Kameramız da görsün bizi. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bekle.
Sakince, yavaşça. Evet. Şimdi bunu böyle. Sen şimdi bu tarafa gel. Sen bu tarafa gel.
Ben
Ben şimdi bunu böyle iteceğim. Tamam mı? Bunu böyle. Aa dur, kırıldı. İtiyoruz.
ben turuncu renk.
Böyle. Sen bunları atacaksın. Bakalım seni bir izleyelim mi acaba biz? He?
Evet.
Evet. Nasıl oluyormuş?
Ay.
Ama olmadı.
Bekle.
Evet. Hmm, güzel. İşte yapabildiğimiz kadar. <laughs> Evet, biz bunları çocukken çok oynardık, biliyor musun Belinay?
Evet.
Evet, sen bunları almak isteyen çocuklara bir tavsiyede bulunabilir misin? Beğendin mi yani bunu?
Evet.
Alabilirler mi herkes bundan? Alsınlar değil mi?
Alsınlar.
Değil mi? Tamam o zaman. Ev halimiz tamam.
Şimdi
Şimdi bir tane daha oynayalım. Sonra kapatalım videomuzu. Abone arkadaşlarımızı yormayalım fazla. Evet. altı numaraya attı. Evet, Belinay da güzel bir seksek oynuyor. Hop hop. Evet. Bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
evet.
Yapalım.
Bye bye.